Son yolculuğunu gökyüzüne yapanların 14. bölümüne hoş geldiniz. Takvim yaprakları bu sefer 6 Şubat 1996'yı gösteriyordu. Türk şirketlerinin giderek artmaya başladığı havacılık camiasında dönüm noktası olan bir kazayı anlatacağım. Türk iş insanı Çetin Birgen tarafından 1988'de kurulan Birgen Air, yurt dışında charter uçuşlarla hayatına devam ediyordu. Maddi açıdan işler çok uzun süre yolunda gitmişti. Fakat bir gün gelmişti ki Birgen Air uçakları kar ettirecek kadar yolcu bulamadıkları için yerden kalkamaz olmuşlardı. Yine o günlerden birinde Birgen Air'e ait Boeing 757-225 uçağı mürettebatıyla birlikte Dominik Cumhuriyeti'ndeki Puerto Plata Havalimanı'nda bekliyordu. Bu bekleyiş 3 haftayı geçmişti. Son anda bir kurtarıcı gibi yetişen arızalanan bir uçuş için Birgen Air'in haftalardır orada bekleyen uçağı kiralanmıştı ve sonunda artık havalanabilecekti. Mürettebatın hazırlanmak için sadece birkaç saati vardı. Uzun süredir beklemede olan uçağın bakımları tam olarak yapılmıştı. 10 yaşında olan uçak iyi bir kondisyona sahipti. Kaptan pilot Ahmet Erdem bir gök bilimi göreviyle tüm dünyayı dolaşan ünlü bir kaptan pilottu. Uçak havalandıktan birkaç dakika sonra kaptan pilot ile yardımcı pilotun hız göstergelerinin aynı olmadığı ortaya çıktı. Biri uçağın uçacağından daha yüksek bir hızı gösterirken diğeri ise uçağın uçabileceği sınır hızı gösteriyordu. Yani alt limiti gösteriyordu. Kokpit içindeki 3 pilot da bunu çözmek için birkaç dakika uğraştıktan sonra uçakta önemli uyarılar alınmaya başlamıştı. Ve sonunda kaptan pilot kendi hız göstergesini dinleyerek hızını azaltmaya başladı. Fakat doğru olan gösterge yardımcı pilotunkiydi. Ve uçak hızının azalmasıyla birlikte stall dediğimiz pozisyona geçti. Yani artık havada uçamıyor ve sağa kayarak okyanusa doğru düşüyordu. Yaklaşık bir dakika sonra da uçak tamamen suya gömülmüştü. Kazanın hemen ardından nedenleri araştırılmaya başlandı. 20 gün sonra bulunan kara kutular firmaya gönderilmiş ve çözümlenmesi bekleniyordu. Gelen sonuçlar gerçekten üzücüydü. Bir şey uçağın pitot tüplerini tıkamıştı. Bu arada pitot tüpleri uçağın hava hızını gösteren göstergelerin yararlandığı tüpler. Uçağın dışında bulunuyor bunlar. Tıkanması ya da arızalanması durumunda uçağın hızı sadece gözle görerek anlaşılabilirdi. Gece karanlığında ve okyanusun üzerindeyseniz bu da çok mümkün değildi.
Bölgede yaşayan bir çeşit yaban eşek arılarının U şeklindeki borulara yuvaladığı öğreniliyor. Bunun üzerine uçağın beklemede kaldığı 3 haftalık süre boyunca pitot tüpleriyle ilgili kayıtlara bakılıyor. Ve pitot tüpleriyle ilgili herhangi bir işlem yapılmadığı ve öylece açıkta bırakıldığı öğreniliyor. Ne yazık ki doğrudan 189 kişinin ölümü bir grup arının yaptığı yuva sonucunda gerçekleşiyor. İncelenen kokpit içi konuşma kayıtlarında uçak havalanmadan önce yardımcı pilotun bir hata olduğunu fark ettiği, hatta uçak düşmeye başladığında da uçağın burnunun havaya kaldırılması gerektiğini kaptan pilota söylediği ama kaptan pilotun hiçbirini ikna edemediği ortaya çıkıyor. Yani sonuç olarak 1. Teknik ekibin pitot tüpünü 25 gün örtüsüz bırakması ve uçuş öncesi kontrol etmemesi. 2. Uçuş ekibinin kalkış öncesi hız göstergelerindeki arızayı fark etmelerine rağmen uçuşu iptal etmemeleri. 3. Kaptan pilotun kıdem ağırlığıyla ikinci pilotun uyarısına karşın arızayı önemsememesi. Dördüncü ve son olarak da 25 gün evlerinden ayrı kalıp sıkılan ekibin bir an önce dönme arzusu kazayı hazırlamıştır. Bu kazada uçağın teknik bakım eksikliği kadar GRM yani eve dönüş sendromu da etkili olmuştur. Birgen Air kazasında ölen 189 kişiye adayalım bu bölümü de. Son yolculuğu gökyüzüne yapanların bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.